Tüm gün zaman kaybettim bunu yapmaya çalışırken kenarda. Tüm gün zaman kaybettim. Sadece zaman kaybettim. Piyanist bana bırak Allah aşkına ya, çalmayacağım.
Having a different color.
Çalmayacağım bunları.
And going from the top to the bottom, when you click on them, you should hear a different sound.
Seslere bak. Çocukken doktora gittiğimde şey çalanlara benziyor yukarıda. Saçmalığa bak ya. Tüm günümü böyle saçmalıklarla harcadım. Evet, uyduruk uygulamayı bitirdim bugün. Şu şekilde farklı sesler ekledim uygulamaya. Ee, huzurunuzda basıyorum.
We bring in the studio this morning one of the gay rights activists, Mister Should I call you Mister?
Me too.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
What do you mean doesn't that make me gay? I am I am male and attracted to a female.
So who is gay?